Selamlar. Bugün size yeni nesil çalışma biçimi olan gig ekonomisinden bahsedeceğim. Yemek kurye hizmetleri, freelance işleri, Uber sürücülüğü. Bunların ortak noktası ne? Hepsi gig ekonomi kapsamında. Peki nedir bu ekonomi? Sabit bir işverene bağlı kalmadan dijital platformlar aracılığıyla kısa süreli işler yapma modelidir. Yani sen işi seçiyorsun, işi bitirince ilişki sona eriyor. Avantajları mı? Esneklik, kendi zamanını kontrol edebilme. Ama dur, dezavantajları da büyük. Sosyal güvence yok, düzenli gelir yok, hak aramak zor. Türkiye'de ve dünyada her geçen gün daha da büyüyor. Ama bu büyüme güvencesizlikle mi geliyor? Sen ne düşünüyorsun? Gig ekonomisi özgürlük mü, sömürü mü? Yorumlara yaz.